Herkese mutlu pazarlar. Her pazar olduğu gibi bugün soruları siz soruyorsunuz. Sizin adınıza ben ekonomist Bayram Başaran'a yönlendiriyorum. Bakalım nasıl cevaplar alacağız diyelim. İyi pazarlar Bayram Bey.
İyi pazarlar Ebru Hanım.
Evet, şimdi izleyicilerimiz adına soruları yöneltiyorum. İlk sorumuz Halit Mete Kurtalmış'tan. Bu yapılanlar kasıtlı, ne zaman dolar düşse bu tarz konuşmalar yapılıyor. Amaç doları belirli bir seviyenin altına getirmek, asgari ücreti 300 dolar civarında tutmak diyor Halil Bey.
Şimdi Halil Bey'in söylediği şu, bakın. Şimdi doları biz söylemle aşağı çekemiyoruz. Tamam. Dünyanın ve Türkiye'nin ekonomik realiteleri var, gerçekleşmeleri var ve bu gerçekleşmelerin de nereye doğru götürdüğü bizi seviyeler var. Bunu rakamlara baktığınız zaman rakamın nereye doğru gittiğini görüyorsunuz. Şimdi önemli olan para piyasalarında veya ekonomide en önemli şey ne biliyor musunuz? Geleceği satın alırsınız. Bugün zaten bitmiştir. Geleceği satın alırsanız para kazanırsınız.
Doğru.
Ve şimdi burada baktığımız zaman şimdi doları belli bir seviyede Türkiye'nin tutma şansı yok. Niye yok? Dün konuştuk. Hazinenin müthiş bir nakit açığı var. Rekor üzerine rekor kırıyor. Döviz açığın var. Dışarıdan finansman açığın var. Enflasyonun yükseliyor. Dışarıda dolar da yükseliyor. Sen diyorsun ki ben faizi indireceğim. Nasıl yapacağım peki? Ya paraya ihtiyacım var. Türk lirasına bile ihtiyacım var. Nakit açığı o kadar fazla ki Türk lirası borçlanmaya da ihtiyacım var. Peki nasıl azaltacağım?
Evet.
Çok mümkün değil böyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? Yani merkezin veya Ankara'nın, hazinenin kendisi çok ciddi tasarruf tedbirleri almadan doları belli seviyede tutması, enflasyonu aşağı çekmesi mümkün değil. Dışarıda dolar yükselmeye başladı. Bu da üzerine katmerli geldi. Enflasyon zaten yüksek. Dolayısıyla doları için Ankara'nın elindeki tek silah faiz. Tek silah. Onu da eğer aşağı çekerse, o silahı da kaybederse zaten güveni kaybetti. İki silahtan birisi güvendi, birisi faizdi. Güveni kaybetti. Eğer faiz de kaybederse vallahi doların nereye çıkacağını tahmin etmek istemiyorum.
Evet, maalesef. Peki Duran Duman yazmış. Son 6 ayda neredeyse her şeyin fiyatı en az %50 artmış durumda. Siz hala kalkmış dolar yok 8.5 yok 8.6 oldu diyorsunuz.
Evet.
Geçen sene 8.58'di. Bu seviyeler artık çok komik kaldı diyor Duran Duman.
Şimdi Duran Bey eleştiren enflasyon konusundaki eleştirilerinde haklı. Piyasanın da realiteleri var. Bir şeyin bedelini ödersiniz. O malı orada tutar veya satın alırsınız. Fiyatını o gün o andaki fiyattan satın almış olursunuz. Şimdi 8.58'e gelene kadar Türkiye ne bedel ödedi ona bakmak lazım. Bak az önce ne dedik? Temmuz ayında 21.8 milyar TL'lik faiz ödedik. Bu bir bedel. Neyin bedeli? Bunun bedeli. Yani dışarıdan aldığı finansmanın ve içeriden topladığı finansmanın bedeli. Niye rekor?
Evet.
Bunun için rekor kırıyoruz.
Şimdi bir taraftan ekonomik aktiviteyi arttırman lazım. Ama sırf ihracat da olmaz bu iş. Vergi toplayabilmek için içerideki aktiviteyi de arttırman lazım. İçeride ekonomik aktivite olmadığı için ne oluyor? Vergi de toplayamıyorsun. Dolayısıyla Duran Bey 8.58 rakamlar, 8.63 rakamlar şu an bile dolar için düşük seviyeler. Doğru söylüyor Duran Bey. Şimdi eğer faizi indirirse bundan sonrası ben tahmin bile etmek istemem dediğim gibi.
Evet.
Yani gerçekten faizi kesinlikle Ankara'nın faizle oynamaması lazım. Bence bu ay pas geçecekler. Önümüzdeki ay hep beraber göreceğiz. Ama bir ihtimal faizi aşağı çekme şeyleri de var, ihtimaller de var. Cumhurbaşkanı çünkü bu konuda baskı yapıyor, ben biliyorum. Yani konuşmalarına zaten belli, bilmemize de gerek yok.
Evet.
Baskı yapıyor ve bu baskı da yanlış. Son derece yanlış bir baskı.
Evet. Peki bir sonrakine geçelim o zaman. Sedat Altundal, Sedat Bey diyor ki hocam ihraç rekoru kırıyormuşuz ya nerede bu paralar, kim hesap verecek bize diye soruyor. Kim hesap verecek?
Valla kimin hesap vereceğini bilemem. Bunun kanunlarda, kitaplarda yeri belli kimin hesap vereceği, kimden hesap vereceği. O kanunlar işi, bu benim işim değil. Ama bu paralar geliyor mu? Döviz olarak geliyor. Vadeli satılan var, peşin satan var ya peşin akredite satılanlar vesaire. Bu paralar geliyor mu? Geliyor. Ha, geldikten sonra nerelere kullanılıyor? Şimdi bunu resmi olarak kullanabileceği belli yerler var. Ne yapıyorsun? İthalat yapıyorsun. Bunun bedelini ödemen lazım. Dış borçların var. Bunları ödemen lazım. Dış borçların ana parasını ertelesen bile faizini ödemen lazım. Başka ne var? İçeriden gelen döviz talepleri var. Bunları karşılaman lazım. Döviz kaynakları neler diye baktığında ihracattan var. Turizm gelirlerim var. Başka da bir döviz gelir kalemin yok. Müteahhitlikten var bir miktar. Başka da döviz kalemin yok şu.
Evet.
Şimdi baktığınız zaman ihracatta rekorlar kırılıyor ama neyin karşılığı kırılıyor? Neyin karşılığı kırılıyor? Buna bakmak lazım. TL'nin değer kaybetmesi karşılığı kırılıyor. İçerideki görülüyor. Bu dövizler Merkez Bankası'na veya hazineden birikiyor. Bankalarda bunu ancak dış borç servisinde kullanabiliyor. Çünkü kendi borçları da bankalara gidiyor. Bir yıl içerisinde firmaları finanse edebilmek için gidiyor. Ne yapıyor? Döviz kredisi almak zorunda kalıyor. Çünkü içeride kaynak bulamıyor. Döviz kredisi almak zorunda kalıyor. Dolayısıyla bunlar burada kullanılıyor. Bir kısmı da Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinde artış olarak görülüyor ama bunlar swap'la, yani şu an yaptığımız ihracat bizim dış borcumuzu ancak çevirebiliyor. Hatta çeviremiyor. Bakın her ay cari açık devam ediyor. Cari açık finanse etmen lazım da ithalatla ihracat arasındaki farkı bedel olarak ödüyorsun zaten. Her ay o kadar fazla dövizi yurt dışına ödüyorsun.
Hı hı.
Oradan da geliyor. Dolayısıyla çok döviz kaldığını ben tahmin etmiyorum. O nedenle Sayın Kavcıoğlu'nun ay başına yaptığı açıklamada biz swap'la rezervleri yükseltiyoruz demiş. Doğru yani.
Evet, evet. Peki Sedat Bey'den sonra Çeto Can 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 diye bir izleyicimiz de yazmış. Ya bırakın faiz inecekse iner, size ne, ineceği varsa iner diyor.
İşte faiz öyle inmiyor.
Tamam mı? Beyefendinin ben ne iş yaptığını bilmiyorum. Ama faiz öyle. Faiz inerse iner, çıkarsa çıkar. Burası oyun alanı değil.
Evet.
Ve istediğim gibi oynarım diye bir kural yok. Tamam. Faizi kafana göre indirdim, kafana göre çıkardım. Öyle bir şey yaparsan bu müthiş dalgalanmaya sebep olur. Bu dalgalanma da hem içerideki ticareti hem dışarıdaki ticareti etkiler. İnsanları sarhoş eder. O zaman ekonomi darmadağın olur. Çünkü insanlar o zaman sağlıklı düşünemez.
Evet.
Tamam. Şimdi böyle bir ortamda insanlar geleceği göremeyince yatırım yapamıyor, ihracat bağlantısı yapamıyor. Eğer müteahhitse iş yapmakta zorlanıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bakın birçok müteahhit arkadaşım var benim. Şu an yurt dışından şey yapıyorlar, teminat mektubu alıyorlar biliyor musunuz? Türkiye'den almıyorlar, alamıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bankadan kredi line'larda belli noktalara kadar geldi. İşte alamıyorlar.
Hı hı.
Oradaki şeyler daha ucuza geliyor. Çünkü işi de yurt dışında alıyor. Teminat mektubundan alıyor. Gerekirse borçlanmayı da Londra'dan veya diğer ülkelerden yapıyor. Ne oldu? Senin bankaların oradaki gelirden mahrum oldu. Bu kadar ne?
Evet. Evet.
Niye? Bundan işte sen bu kadar oynak bir piyasada sen bunları yapamazsın.
Tabii size ne derken?
Türkiye bunu yapamaz. Yani faizlerle öyle kafana göre oynadım. Dövize kafama göre bilmem nereye çektim. O zaman peki faiz indireceğim, döviz tahmini ver o zaman. Şimdi faiz indireceğim diyen düşünce aynı zamanda döviz tahmini vermesi. Hadi ver döviz tahmini o zaman. Bana bir öngörü yok, bir projeksiyon yok. Ben faizi 19'dan 18'e çekirsem, 18.50'ye çıkarsam döviz şuraya gelir bilmem.
Evet.
Bir projeksiyon yap. Diğer dengeler nerede oluşacak? Hadi bir görelim o zaman.
Evet.
Yok.
Evet. Ayrıca sadece size ne değil bize de bir şey. Ayrıca yazan izleyicimize de bir şey olması gerekiyor. Çünkü hepimizi ilgilendiriyor.
Buna da olur, hiç merak etmeyin. Ona da olur.
Evet. Peki Yaşar Ozman, ihracatın bu hızla devam edebilmesi için doların 8.50'nin altına düşmesi istenmiyor. Rekabet edilebilecek kur mantığını işletiyor. Merkez Bankası Başkanı son basın toplantısında veda konuşmasını yaptı diyor.
<laughs> Şimdi bakın, bizim ihracatımız zaten kurla oynamasan da yapılır. Tamam mı? Çok basit. Bizim ihracatımız, bizge işçilik maliyetlerimiz son derece düşük. Ham madde, içerideki ham madde maliyetlerimiz düşük. Ha, yarı mamul maddeyi, ham maddeyi biz dışarı satıp da yarı mamul alırsan bir yükseliyor. Biz hep diyoruz ki sanayi ara mallı üretmemiz lazım. Onu bir tarafa koyuyorum. Şimdi Türkiye'nin ihracat potansiyeli zaten yüksek. Anlatabiliyor muyum? Ben içerideki dengesizlikten dolayı şaşkınım. Yani Türkiye'de finansmanın önemli kısmı bilemedin 10 tane firmaya gidiyor. Birinden 10 tane firmaya gidiyor. Diğer firma o zaman ne oluyor? Diğer ihracat yapacak firmalar finansman bulmakta zorlanıyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu tek bizim ihracatçının en önemli dezavantajı bu.
O zaman ne yapacaksın? Sen kaynakları firmalara, herkesin erişebileceği seviyede, bütün firmalara, benim firmalarım, bizden olan firmalarla diğer firmaları ayırmadan yaparsan, o zaman ihracatı öyle bir gider ki senin kura vesaire ihtiyacın kalmaz. Çünkü gerçekten bizim sanayici çok iyi çalışıyor. Ben yani 80'den beri sanayicilerle iç içeyim. 1980 yılından beri, lise son sınıftan beri sanayicilerle iç içeyim. Ben bunları biliyorum. Hepsiyle de yaşadım. İnanılmaz özveriyle çalışıyorlar. İhtilal döneminde bile bu insanlar ihracat yaptı. Ve bu kültür halen devam ediyor. Ama sen Türkiye'nin finansman ihtiyacının önemli kısmını 8-10 tane firmaya verip gerek kalanında da bununla da siz idare edin derseniz firmalar zorlanıyor. Şimdi sıkıntı burada başlıyor.
Evet.
Geçen hafta Türk Odalar Birliği Başkanlığı'nda yapılan toplantıda aslında bu dile getirildi. Şimdi bunu anlatamak. Şimdi bazı iddialar da var. Şimdi yüksek düşük kurdan döviz alıp da geçen hafta satanlar ne kadar, kimler sattı diye. Şimdi bu tür ayrımlara, bu tür dedikodulara mahal verecek bir ekonomi yönetimi olmaması gerekiyor Türkiye'de.
Evet.
Şimdi en önemli konu, buna mahal vermeyeceksiniz. Bu dedikodulara mahal vermiş. Şimdi bunlara mahal verdiğiniz zaman ihracatçının morali bozuluyor, tüccarın morali bozuluyor, müteahhitin morali bozuluyor. Anlatabiliyor muyum? Biz diyor çalışıyoruz, dünyanın her yerinde mal satalım, kıvranıyoruz diyor. Parayı getiriyoruz, başkaları götürüyor deyince insanlar morali bozuluyor. Bu sefer çalışma şevkini kırıyorsunuz. Bunlar yoksa bizim kurdan gelecek avantaja bizim ihracatçının çok bir ihtiyacı yok. Çünkü kurun belli bir seviyeye geçtiği zaman ihracatçıya zararı var. Çünkü dışarıya para ödüyorsun. İhraç ettiğin parayı içeride finansman sağlayamadığın için dışarıdan sağlıyorsun. Bu sefer ne oluyorsun? Dışarıda daha yüksek TL ödemeye başlıyorsun. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Kurdan gelecek avantaja şu an ihracatçının çok ihtiyacı yok.
Evet. Peki hemen bir sonrakine geçelim. Bir sonraki izleyicimiz de Naciye Karagül. Naciye Hanım diyor ki faiz indirmesi lazım zaten, bir şekilde dolar patlayacak. Zaten maliyet yükseldiği ve bankaların borçları olduğu için yükselirse faiz Cumhurbaşkanı hafta sonu piyasa kapalıyken belki görevden alır diyor. Herhalde Kavcıoğlu için söylüyorlar. Faiz indirilmesi lazım.
Evet. Şimdi faiz, şimdi Naciye Hanım bilmiyorum tabii yani bu konuştuklarımızdan ne kadar etkilendi. Şimdi bakın, faiz indiremezsiniz. Bunun kuralı bu. Naciye Hanım da bunu iyi anlaması lazım. Faiz indiremezsiniz. Yoksa ülkenin geleceğini daha kötü günler bekliyor. İçeride bizi de daha kötü günler bekliyor. Çünkü bizim, yani şunu söyleyeyim, sanayimizin kullandığı tüketim malları %15 civarında, sanayimizin kullandığı malların %75'ini biz ithal ediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Faiz indir zaman, kur yükseldiği zaman darmadağın olacağız. Ya bunun bir dengesini sağlayın. Deyin ki faizi şuraya indireceğiz. Bunun için şu kadar yatırım teşviki vereceğiz.
Evet.
Bunu bir korelasyon içerisinde, bir denge içerisinde anlatmanız lazım. Bunu da uygulayacak adamların Türkiye'deki ve dışarıdaki ekonomi dünyasını ikna etmeleri lazım. Benim bunun için de dışarıdan şey çekmem. Faizi indirdim. Peki neyin karşılığında? Ödemelerimi nasıl yapacağım, bunu koymam lazım. Faiz indirdiğim zaman kur şu olacak. Bunun karşı ödemeyi şu şekilde yapacağım. İhracattan şu şekilde gelecek. Bilmem nereden şunu geleceğim diye bana bir şey vermen lazım. Ekonomi programı vermen lazım. Bir reform programı hazırlaman lazım. Var mı bu yok. Ben faiz indireceğim. Her şey düzelir. Ya nasıl düzelir kardeşim?
Evet.
Yani ekonomi şöyle düşünün. Fizikte hep gördük okullarda. Bir balon düşünün. Balona şeklini veren ne? Havadan aldığı basınç. Belki trilyonlarca noktadan ona bir basınç geliyor ve balon bir şekil alıyor içine hava doldurduğu zaman. Doğru mu?
Doğru.
Ekonomi de böyle. Ekonomide bir şey aradan çektiğiniz zaman bir sürü denge bozuluyor, değişiyor. O değişecek dengeler neler? Bana bir izah etsinler. Yani Türkiye izah etsinler. Ben kişisel olarak <laughs> istemiyorum. Türkiye ve dünyaya izah etsinler. Tamam, o zaman dedim ki hadi indirin ya. Hadi iki puan indirin. Bunu kaynağını hazırladın mı? Yok. Kaynağını hazırlamadın. Döviz rezervin yok. Peki nasıl yapacaksın?
Evet. Gerekli olan hiçbir done yok. Doğru.
Maalesef yani. Şimdi zor yani. Ve dolayısıyla şu anki görünüm bir kargaşa var ekonomide. Bu kargaşa da bize ekonomiye güveni azalttığı için dolar yükseliyor, enflasyon yükseliyor. Anlatabiliyor muyum? Faizi yükselmesi için basınç var. Ben düşüreceğim diyorsunuz. O zaman şöyleyken denge. Şimdi bir anda döviz çıkacak sen bunu aşağı bastığın zaman. Çünkü bu denge işi. Şu şekilde denge işi. Terazinin bir tarafına ağırlık koyarsan diğer tarafı yükselir. Bu kadar basit.
Evet. Peki, ben yine size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sorularınızı cevaplandırdınız.
Umarım izleyicilerimiz mutlu olmuştur yani.
Yarın görüşmek üzere o zaman.
Peki, görüşmek üzere.
Mutlu hafta sonları diliyorum. Mutlu pazarlar olsun. Yarın görüşmek üzere hafta başında.
Mutlu pazarlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.